Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, 15 günden beri video atamadım ben. Hastaydım, korona oldum. O yüzden biraz kötü geçti hanımlar. O yüzden atamadım videomu. Allah'ım bütün hastalarımıza şifa versin. Görmeyenlere göstermesin Rabbim inşallah. Görenlere de Şafi ismi hürmetine şifalar versin inşallah hanımlar. Şimdi bu modeli anlatmaya çalışacağım size hanımlar. İnşallah anlatabilirim. Bismillah deyip modelime geçelim. Evet, şöyle hanımlar, şimdi şu küçük tepeciklerimin arasındaki zürafaları yapıyorum. 8 tane zürafa yapacağım. Şu tepeciklerin zürafasıyla beraber 8 tane zürafa yapacağım. 5 tane arasına, 3 tane de küçük dağlarım için yapacağım. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle 3 tanesini 1, 2, 3, Üçüncü zürafamın içine batıyorum. Şu küçük dağlarımı yapacağım. Tekrar dönüyorum içine zürafa yaparak. Tekrar geçiyorum karşıya zürafamın içine. Tekrar zürafa yapıyorum. 3, 2, 1 de bitiyor hanımlar. Evet, şöyle indiriyorum aşağı ipimi. Birkaç tane daha yapayım.
Bir tane daha yapalım bundan, bu dağımızdan. 2, 4, 6, 7, 8. Şöyle üçüncü zürafamıza batalım. Zürafa yaparak bu tarafa gelelim. Evet. Evet hanımlar, bu kadar yeterli. Şimdi şu dut oyam yapılışını göstereyim. Evet hanımlar, şu iki küçük dağlarımın arasında 5 tane zürafa var. 2 bir tarafta, 2 de bir tarafta zürafa bırakıyorum. Ortadaki 5. zürafama düğümümü atıyorum. Şöyle. Şöyle bir pırpır yapalım. Bunun yanına şöyle küçük bir pırpır daha yapıyoruz. O pırpırımın içine batıyorum. Şimdi büyük bir pırpır yapıyorum. Tekrar aynı şeyin içine bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırımın içine. Tekrar içine batıyorum. Boyutlarını siz ayarlayabilirsiniz hanımlar. Ben dağıma göre çok büyük olursa güzel olmaz. Böyle ayarladım.
Evet, şimdi en uç tepesine geldik. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. Evet, şimdi şuralara çıkarken yaptığım yerlerin içlerini şuralara hanımlar yaparak aşağı iniyorum. Evet hanımlar, dut oyamı tamamladım. Şöyle iplerimi keseyim. Şimdi ben hanımlar şuraya da yapayım bir tane. Sonra bitmiş halinde tekrar görüşelim. Evet hanımlar, modelimin bitmiş hali böyle. İstersek şu dutlarımızı rengarenk de yapabiliriz hanımlar. Sade renkte yazmamıza nasıl renklerimiz uyuyorsa ona göre yapabiliriz. Evet, bugünlük de benden bu kadar hanımlar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.